Arkadaşlar herkese merhaba, ben Bahadır. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yaz geldi, sizin oraya geldi, buraya gelmedi ama yaz geldi, sıcaklar başladı. Gardıroplarımızın baş tacı olan tişörtlerimizi giymeye başladık. Peki erkekler tişörtlerini seçerken nasıl ve nelere dikkat etmeli? Bu videoda bunu konuşacağız. Videomuza geçmeden önce hemen aşağıdan abone olmayı unutmuyoruz ve hemen videomuza geçiyoruz. Buyurun.
It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life. I got dirty, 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 dirty.
Bu yılda erkekler için hayvan desenli tişörtler ya da kuru kafa desenli tişörtler, bunun yanında geometrik şekilli tişörtler moda bu yılda. Şöyle bir formül var beyler. Baskılı tişörtleri desensiz altlarla kombine etmeye çalışın. Alt tarafınız desenli ise üst tarafını desensiz ya da az desenli tişörtlerle kombin etmeye çalışın. Bu her zaman geçerli olan bir kural, sizi daha şık gösterecektir. Yasaklar da kalktı. Eğer denize gidiyorsanız plajlarda mayonuzun ya da şortunuzun üstüne desenli tişörtleri giyebilirsiniz. Plaja ayak uyduracak desenlerle giyerseniz daha güzel bir görüntü olur. Bunun yanında geceleri dışarı çıkacaksanız eğer düz renkli tişörtleri tercih etmelisiniz. Altına güzel bir jeansle gayet şık duran bir gece kombini sağlayabilirsiniz. Üstüne de ceket ya da ya da sadece bir gömlekle gayet şık görünebilirsiniz. Şimdi şunu söylemeliyim ki biz erkekler tişört seçiminde, yani kıyafet seçiminde şöyle düşünürüz. Beğenilmesini ve rahat olmasını isteriz. Sadece güzel göründüğü için bir bayan mesela bir alışverişe gittiğinde sadece güzel göründüğü için alınabilir ama biz buna bakmıyoruz. Biz genelde hem beğenilsin hem rahat ettirsin ve birçok amaçla kullanabilelim istiyoruz. Facebook'un kurucusu Zuckerberg mesela sadece bir tişörtle gezen bir insan biliyorsunuz, yani rahatlıktan ötürü. Erkeklerin genel geçeri gibi, yani herkes öyle olmasa bile genelde böyleyiz. Gireceğin ortam çok önemli. Eğer sakin bir ortama giriyorsan ya da sakin takılıyorsan o gün ve gömlek de giymek istemiyorsan polo tişörtleri tercih etmelisin. Polo tişörtler seni her türlü ortamda şık, olgun ve güzel gösterecektir. Her türlü cinsin üstüne uygundur polo tişörtler. Polo tişörtlerden gardırobunuzda en az bir tane bulunmasında özen gösterin. Gayet güzel duran bir tişört türü. Şimdi hareketli bir yapınız varsa, hareketli bir hayatınız varsa ya da hareketli bir ortama, eğlenceli bir ortama giriyorsanız tabii ki desenli ve de dikkat çekici tişörtleri kullanmalısınız. Şöyle ki mesela giyeceğiniz logolu ya da komik yazılı olan tişörtler sizi daha dikkat çekmenize neden olacaktır. Bu tip tişörtler hareketli ortamların vazgeçilmez tişörtleri. Hem dikkat çekeceksiniz hem zaten girdiğiniz ortam eğlence ortamı olduğu için daha komik anılar yaşayacağınıza emin olabilirsiniz.
Eğer bu tip tişörtler eğlenceli bir ortama giriyorsanız. Bu arada tabii ki de hem sizin çekiciliğinizi de arttıracaktır bu tişörtler. Bunun yanında tarzınız da bu yöndeyse tarzınızda tişörtleri seçerseniz sizin için de daha güzel bir görüntü olacaktır. Eğri oturalım doğru konuşalım. Biz erkekler çoğumuz kıyafetle, giyinmekte fazla zamanımızı harcamak istemeyen insanlarız. Yani gardıropta bulduğumuzu geçiren insanlarız. Bu tip tarzın varsa tabii ki de basic tişörtleri, yani düz renkli, düz renkli ve tek tip tişörtleri, V yakalı ya da yuvarlak yakalı tişörtleri tercih edebilirsin. Bu seni her zaman güzel de gösterebilir. Kullanımda rahattır. Gardıropta bunu mu giyeyim, bunu mu giyeyim seçme derdin de olmaz. Hemen giyersin. Hem rahatlığımıza düşkünüz ve hemen bütün kıyafetlerde uyumlu olsun isteriz. Ee, çok fazla da vakit kaybetmek de istemeyiz bu konuda. O yüzden basic tişörtleri öneriyorum. Eğer böyle bir tarzın varsa ve hiç vaktin yoksa ya da istemiyorsan, zevk almıyorsan. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Buraya kadar izlediğin ve desteğin için çok teşekkür ediyorum. Aşağıda yorum yapmayı unutma. Hangi tişört tarzlarını seviyorsun ve hangi tişört tarzlarını önerirsin ve kombinlerini de yazabilirsin. Bekliyorum yorumlarını, sakın sakın unutma. O zaman bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Benimle kalın, sağlıklı kalın. Hoşça kalın.